Eğitim problemlerine geldiğimizde eğitim problemleri sadece eğitim kurumlarının, eğitim sisteminin problemlerinden oluşmuyor. Self-taught, kendi kendine eğiten insanların da karşılaştığı problemler var. Şimdi ben küçük bir nokta seçip o noktadan ayrılarak, dağılarak gitmeyi çalışacağım. Bu eğitim problemi hakkındaki vizyonum ve düşüncelerim neler? <clears throat> Şimdi problemlerden birisi, ben bir sürü içerik tüketiyorum. İşte motivasyon konuşmaları var. İşte belirli sektörlerde konuşup influencerlar var. Video içerikleri içerisinde pek değinilmeyen bir şey var. Çünkü video içeriklerinde zaten denk gelemezsin. Adam zaten bir video içeriği üreticisi olduğu için <clears throat> pek karşılaşamıyorsun. Sen de sürekli vaktinin büyük bir kısmını video izlemeye harcadığın için. Şimdi bu bir problem arkadaşlar. Video içeriği, yani video içeriğine çok fazla vakit ayırmak bir problem. Çünkü videodaki aktarım çok yavaş. Bak konuşuyorum, bir süre geçiyor. Yani burada bir teknik bir bilgi aktarılamaz. Anlatabildim mi? Yani şunu benim burada videoda anlatmam. Şu sayfayı, tamam mı? Bak şu sayfayı, sadece bu sayfayı videoya dök ve videodan öğrenmeye çalış. En az bir saatlik bir video yani şu. Bir saat video çıkar şuradan. Ama sen eline kağıt kalem alıp şöyle oturduğun zaman bu kağıdın başına bunu yani 10 dakikada, 15 dakikada bunu çok rahat ihtiyacın olanı alıp çıkarsın buradan. Videoda ileri sar, geriye sar, nerede söyledi, ne yaptı bir şeyi de yok. Navigasyonu falan da yok. Yani çok kağıt kadar değil yani. Direkt bütün içerik önünde tak seçiyorsun. Hızlı okuma becerin varsa. <clears throat> Dolayısıyla şimdi bu self-taught da özellikle karşımıza çıkan şeyde yani böyle bir video içerik, hatta bunun daha ileri bir seviyesi işte kurs satın alma. Udemy'de, Coursera'da sanki abi Udemy'de olan her şeyi ben aldım. Kaç tane kurs aldım. Sonra geri geldim. Baktım YouTube'a. Daha kalitelisi <laughs> YouTube'da. Anlatabildim mi? YouTube bir de yani açık herkese. Alttaki yorumlarla birlikte bir bütün olarak düşündüğünde bu gibi sistemler self-taught, özellikle kendi kendine eğiten insanlarda çok problem. Yani bunlar tuzak arkadaşlar. Yani o Udemy'de, ondan sonra YouTube'daki hani uzun, hani bunu şunu handbook. Bak bu handbook bunun ismi. Bu handbook'taki bilgiyi gelip de burada tek tek video karşısında <clears throat> Anlatmak bir tuzak. Yani hani çocuklar için olabilir. Ortaokul, liseye kadar hadi olabilir, o şeyler var. Üniversite sınavına hazırlık için çocuklar bu şekilde öğreniyor olabilir de artık hani bunu geçtiysen, hani bir alanda geliştirmek istiyorsan kağıt kullanacaksın. E sen niye video çekiyorsun? Şimdi ben de neden video çektiğimi anlatan bu içeriğin asıl konusu olacak. Şimdi <clears throat> neden video çekiyorum? Şimdi burası bir sosyal medya. Anladın mı? Bazı arkadaşlar hani popüler kanallar şirketleşmiş olsa da hani burayı bir sırf hani büyük bir mainstream para kazanma alanı olarak görse de bir sosyal medya ve sosyal medyaların kendi kültürü, X'in kendi kültürü var. İşte YouTube'un kendi kültürü var. Reddit'in kendi kültürü var. Belli bir hedef kitlesi var ve orada hani belli bir ekol ağırlıkta. Meta'nın mesela hani Facebook ve Instagram kendinin olmasa da Instagram ve Facebook'ta bile farklı kültürleri var. <coughs> Her sosyal medyanın. Dolayısıyla YouTube <coughs> öğrenme amacı taşıyan hedef kitlenin yani çoğunlukta olduğu bir kitle. Yani bir öğrenmek isteyen, bir şeyler öğrenmek isteyen bir hedef kitleye ulaşmak istiyorsan yani bu platform onun için uygun. Şimdi bu kendi kendine öğrenmede karşımıza çıkan şeylerden birisi bu video içeriği dedik. Yani videoyu kendini inandırmayacaksın. Tamam mı? Videodan bir şey öğrenebileceğine kendini inandırmayacaksın. Yani ya, tabii ki videodan bir şey öğreniliyor ama şimdi öğrenme faaliyetinde zaman çok önemli arkadaşlar. Zamanla bir kere kendine içeriklere bak, şu kitap 600 sayfalık bir kitap. Bunun gibi daha kaç tane, 10 tane kitap var müfredatımın içinde. Tamam mı? Yani bunu böyle videodan alıp da sen o yeterliliğe ulaşman imkansız. Dolayısıyla sen burada vaktini boşa harcayıp gidiyorsun yani video izleyerek. Bunu da yani çok fazla söylenmiyor. Niye söylenmiyor? Birincisi içerik üreticisi. Yani bu kanalı bir gelir modeli oluşturmak amacıyla açmış kişilerden bir şeyler öğreniyorsun. Bak, bir numaralı kuralım benim hayatta. Bu hayattaki prensibimdir. Asla bir şey satan kişiden bir şey öğrenme. Tamam mı?
Yani gidip bir şey satıyorsa veya bir ticari ilişki içerisindeyse orada eğitim alınmaz. Oradan. Tamam mı? O güvenilir kaynak değildir. Yani sana 10 tane doğru, 9 tane doğru bilgi verip bir tane yanlış bilgi verip seni tamamen başka yönlere çekebilir bir sürü. Tamam mı? Yani çünkü sen zaten bir kere karşındaki insan profesyonel. Tamam mı? İçerik YouTube içerik üreticisi olmuş. 300 bin, 400 bin takipçisi var. <clears throat> Şimdi bu adam artık o alanda uzman. Tamam mı? Hedef kitlesini tanıyor. Ne yapacak? Muhtemelen senin düşündüğün her şeyi aşağı yukarı düşünüyordur. Hani sen farkındaysın da artık fark ediyorsun da kapasiteni. O zaten çok azınlıktadır. Dolayısıyla ve bir para kazanma güdüsü varsa manipülatif bir davranış yapıp yapmadığını bilemezsin. Tamam mı? Bunu bir içerik üreticisinden böyle doğrudan birincisi şunu yapamazsın zaten. Tamam mı? Şu yani getirip de buradan hani bunda tabii ki manipüle edilecek bir şey yok. Olduğu gibi kaynak ortada yaparsın. Ama bir meta yorum yapacaksan bunları birleştirdiğin şey bir şeyi satan birinden öğrenilmez. Şimdi bu videoyu niye yapıyoruz? Video nasıl olmalı? Bir eğitim YouTube'da bir eğitim videosu içeren video nasıl olmalı? Hedef kitle burada, en fazla öğrenimi aç hedef kitle burada. Ve bir mainstream bir kültür var. Hani işte bir şeyler satıyor. Ya kurs satıyor ya teknolojik bir ürün satıyor. Tamam mı? Ya işte freelance çalışmak için kendi hizmetlerine yönlendiriyor. Bir şekilde <clears throat> bu eğitim faaliyeti bir tuzağa dönüşüyor orada. Şimdi dolayısıyla bu içeriği ne böyle bir handbook'u gelip de burada hani eğitim sisteminde de eleştiriyor. Yani profesör slayttan okuyor. Yani zaten orada olan bir bilgiyi aktarma. Ne de böyle artık böyle büyük planı görmek, büyük oyunu görüp komplo teorilerine dalıp gidip ve hani bunun bir para kazanma güdüsüyle olması arasında bir yerde bir boşluk var. Ciddi bir boşluk var arkadaşlar. Yani burada bir potansiyel var ve bu değerlendirilmiyor. Yani öğrenme amacı taşıyan insana ulaşılıp da <clears throat> buradaki boşluk doldurmuyor. Çünkü insanların yönelimi emek harcayan insan tabii ki karşılığını bekliyor. Bir para kazanmak istiyor. Oraya gidiyor. Yani bu ben hangi motivasyonla hareket ediyorum? Ben kendim gibi düşünen insanları bulma amacım var sosyal medyada. Burayı da bir sosyal medya olarak kullanacağım zaten. Şu an ben bunları kendim de yeni öğreniyorum arkadaşlar. Bir uzman falan değilim. Benim okuduğum mühendislik de jeoloji mühendisliği yani. <clears throat> Bu alan machine learning falan değil. Ben bunu sonradan ilgi çekici olduğu için oturdum. Vaktim var. Bunları harcayacak vaktim var. Oturuyorum. Bunları öğreniyorum. Şimdi hem buradaki boşluk, kendi kendimi eğitmesini de iyi bilen biri olduğumu düşünüyorum. Hem buradaki boşluk hem de Yani bu yeni öğreniyor olmanın da bir avantajı var. Bilmediğimiz, yani sürekli siz herhalde şimdi bunu da anlatmak zor ama insanlara. Şimdi siz sürekli hani uzman bir kişiden öğrenmenin daha ideal olduğunu, daha güvenilir olduğunu düşünüyorsunuz. Ama şimdi şöyle bir teori var eğitim bilimlerinde. Şöyle bir. Şimdi bir adam bir konuyu öğrenmiş ve hani o eğitimde çok yol kat etmiş ve işi gerçekten eğitimcilik değilse, profesyonel değilse bu eğitim alanında. Şimdi o artık uzaklaşıyor ilk bu konuları, basit konuları öğrenmekten çok uzaklaşıyor. Dolayısıyla yeni öğrenmeye başlayan kişiyle empati kurması zorlanıyor. Bunu ben söylemiyorum. Bunu ben bir yerde okudum. Muhtemelen ararsan bulursun yani. Ve mantıklı da zaten düşününce. Empati kuramıyor. Çünkü yani sosyal hayatın içerisinde de gördüm ben bunu. Çünkü hani hocanın anlattığını anlamazken yakındaki o sınıf arkadaşından anlattığını anlamak, ha seninle aynı frekansta, aynı yerde düşünüyor. Çünkü hani hangi mantık, hangi zihin dehlizlerinde olduğunu biliyor. Adam çıkarıyor karşına öteki türlü profesör. Bu diyor çok önemli. Kardeş önemli de bu nasıl gidiyoruz, nasıl onu oradan bağlayacağız, anlatabildim mi? Bunlar hep karanlıkta kalıyor. Zaten dediğim gibi bu kanalın amacı ve hani buradaki fırsat hem böyle bir boşluk, para kazanma güdüsü yok, handbook içerik yok. Hem de yeni öğreniyorken öğreten öğrenir felsefesiyle yeni öğreniyorken öğretmenin avantajından faydalanmak. Yani burada kaynaklar var. Kaynak yine çok fazla sorular. Bir yani böyle bir eğitim videosu açtığın zaman altında nereden başlayacağız? Hangi kaynaklar nerede? Tamam mı? Bunların <clears throat> bir sosyal öğrenme sisteminin içerisine entegre edilmesi gerekiyor. Bu ne demek? Önce bir sosyal öğrenme ne demek onu tanımlayalım. Yani bu <clears throat> örneğin bir community içerisindeyseniz, bir topluluk içerisindeyseniz, bir öğrenci evi veya bir şey ve o topluluk bir şeye ilgi alanındaysa, benim böyle şans eseri bir toplulukta ODTÜ'de bulunma şansım oldu. Onlarla birlikte bir şeyler öğrenmek çok kolay, çok zevkli ve çok aşırı verimli. Bu nasıl oluyor? Yani sen o topluluğun içerisinde sosyalleşirken, ha bu böyle mi, sen onu mu yaptın, bunu mu yaptın derken sen öyle bir hale geliyorsun ki öyle şey yetenekler edinip o kadar çok bilgi birikimi edinebiliyorsun ki şaşırıyorsun yani hiç farkında bile olmadan. Şimdi böyle oturup bir <clears throat> community olmadan, bir topluluk içerisinde olmadan öğrenmek bayağı bir anksiyete yani, anlatabildim mi? Zorlanıyor.
İnsan kendini çok zorluyor yani. Yani bir kafanla taş kırıyor gibisin adeta. Tabiri caizse artık. Yani o hale geliyor. Dolayısıyla sen bir kere zaten buradan video izleyerek machine learning falan öğrenemezsin. Bu matematiksel problemler video öğrenerek zor çözülür. Yani zor ilerle hedefe ulaşırsın. O yüzden burada işte kaynakları paylaşacağız. Gündem işte nedir? Bu sektör çünkü şey bir sektör. Hem top seviyede, popüler, trend bir seviyede hem de yani uzun gelecek vadeden birisi. Çünkü kökünde matematik olduğu için, gelecek vadeden bir sektör olduğu için burada kaynakları paylaşırız. İşte bu nedir? Basit, ilginç olan mesela bir denklem bulun. Bunu böyle baştan aşağı eksiksiz. Buradan başladık. X eşittir şudur. Bu böyle notasyonları, motasyonları burada gösteremeyiz. Ama geldim şurada. Bu fasikül halinde ben kitapları PDF indiriyorum. Tamam, internette var PDF'ler. Bu PDF'leri indiriyorsun. Böyle fasiküller haline getiriyorum. Mesela bu fasikül bitti bir tane. Şurada ilginç bir şey gördüm. Sadece o ilginç punchline getiriyorum buraya, tahtaya. Tahtada bu anlaşılıyor. Sen zaten bu kanaldaki çalıştın, oturdun kağıtta geleceksin. İşte bir tane de video izleyeyim, ne izleyeyim kafamı dağıtmak için. Öyle bir video. Aşağıda bir topluluk oluşturabilirsem çok iyi olur yani. Topluluk, çünkü asıl proje bu. Hani burada bir topluluk olsun bu ilgi alanında ve hani belirli düşüncede artık yani herkesin aynı düşüncede olacak bir şeyi yok yani. Bir ideolojimiz var. Bir dünya görüşümüz var yani. Bir ahlak anlayışımız var. Olaylara karşı bir tutumumuz var. Zaten bu topluluk oluşturmanın temellerinden birisi. Bu insanları bir araya getirmek ve bu konu hakkında yani belki de başarılı olursa bir şeyler, birlikte bir şeyler üretmeye doğru gidebilir. Yani bu alanda. Yani böyle bir eksiği var yani. Böyle bir machine learning var mı Türkçe kaynakta, gerçi araştırmadım da. Ben o kadar şey ilgiliyken önüme düşmüyorsa eksiktir yani, çok da ya nitelik eksikliği vardır ya da eksik yani. İkinci fark diğer eğitim videolarından ikinci bahsedebileceğim fark. Ya şimdi ben çok bu woke kültür işte böyle SJW hareketlerine biraz karşıyım. Çünkü bunların özellikle karşıyım bu eğitim konusunda. Yani bunların ben tartışmalarını takip ediyorum. Bu wishful thinking içeren, dinlerin de büyük bir kısmı wishful thinking içeriyor. Bu ideolojinin de büyük bir kısmı wishful thinking içeriyor.
Şimdi bu akademide, kurumlarda, Amerika'da özelinde bahsediyorum. Kurumlarda, Avrupa'da da dahil, kurumlarda yayıldığı için bu öğrenmenin önünde büyük bir spoiler, bir hız kesici, bir motivasyon düşürücü bir şey. Tamam mı? Çünkü wishful thinking ne? İnanmak istediğin şeye inanıyorsun. Seni ne mutlu edecek? Hislerin var. Şimdi bunlar hislerle çözülmüyor arkadaşlar. Tamam mı? Bunlar motivasyon konuşmaları falan da var. Motivasyoncuları izliyorum sürekli. İnsanlara duymak isteyeceği şeyleri söyleyip işte sanki ben duymak isteyeceğin şeyi söyleyince onunla motive olacakmış gibi. Yani böyle aptalca şeyle motive, gerçek dışı bir şeye inanarak anlatan bir şey inşa edemezsiniz arkadaşlar. Özellikle de bak bu alanlarda, sayısal alanda. Hadi sanat eyvallah. Sanatçı olursun. Sanatta, tasarımda olabilir. Ama yani bu matematikte, mühendislik disiplininde pozitif bilimler, bu fizik, kimya, biyoloji, burada bu wishful thinking zehir. Tamam mı? Kesinlikle bunun belirtisi artık kesinlikle olmayacak. O yüzden bazı şeyler sert gelebilir. Umarım YouTube kanalımızı da kapatmazlar yani. Çok sertleşmeyiz. Ama bunu, tamam mı? Bu ideolojiyi eğitimin bir düşmanı olarak görüyorum ben. Bu yüzden karşıyım. Yoksa başka bir öteki şeylerle, insanların cinsel tercihiyle veya ne bileyim başka başka konularda da sağduyuyu temsil eden, dünya küresel olarak sağduyu temsil eden konular da var. Onlar ilgilendirmiyor şimdilik. Şimdilik ben ilgilendiren bu wishful thinking ideolojisinin bir eğitim düşmanı bir çizgide, bu kurumların yozlaşmasını artıran çizgide gitmesi, tamam mı? Çünkü adam bu motivasyonla ilerliyor. Yine mutluluk, benim hislerim bu şekilde. Ben buna inanmak istiyorum. Sen inanmak istiyorsun. Bak bu sonuçlar senin neye inandığına göre değişmeyecek sonuçlar. Dolayısıyla bu topluluğu da zehirler. Buradaki bir iletişim kurmaya çalışıyorum insanlarla. Onu da zehirler. Dolayısıyla bu tasvip etmediğimiz bir şey. Bu bir tuzak yani. Mind virüs. Anlatabildim mi? Açıkça yani bununla şimdiden kararını verebilirsin yani nerede olacağını. Yani bu eğitimin düşmanı. Yani çektiğimiz burada harcadığımız vakteki faaliyetin tamamen düşmanı karşısında olan bir fikir akımı. Anlatabildim mi? Şimdi dolayısıyla burada motive olmak için geldiysen, hani bir şeyi, bir yol, mind map bir şey yap bulacaksan buradaki videolardan, yani şu gerçeklerden, hani mesela bir önceki videomda bahsettim, şey dedim.
O bu videoyu izlemek gerçek hayatta ne işime yarayacak? Orada mesela söylüyorum bir tanesi. Ya diyorum ki geç kalmışsın. Ya mesela tetikleyebilir bu sene geç kaldığını. Tamam mı? Hani geç kalmışsan geç kalmışsın. Eğer geç kalmadığına inandırırsan kendini, dolayısıyla hani hızlanmak için gereken adımları doğru kararı verip de hızlanamazsın. Anladın mı? Sürekli geç kalmadığına kendini inandırıp aynı seviyede kalmaya devam edersin. Tamam. Şimdi özellikle bak, developer, tasarımcı, sanatçı, manatçı olabilirsin bu motivasyonlarla. Ama mühendisin motivasyonu farklı. Özellikle benim kendi izlediğim yol ve önerdiğim yol. Bunu tehlike olarak görüyorum. Kesinlikle çıkartıyorum. Ben kendi hayatımda avantajlarını görüyorum. Sana başka bir şey hitap ediyordur. Bu sana göre bir yer değil demek ki bu kanal. Mühendis anksiyeteden, endişeden motive olabilecek. <laughs> Anlatabildim mi? Yani bu sanatçılık gibi bir şey değil. Anksiyeteyle kendini motive edebileceksin ya. Bu kadar basit. Yani sürekli senin böyle bir iyi hissettirecek bir şey bulamayız biz burada. Anksiyeteyle kendini motive edeceksin. Tamam, çünkü senin <laughs> bunlara çalışırken yol arkadaşın anksiyete olacak. Tamam mı? Burada da muhtemelen bu problemlerden bahsettikçe, eğer bir topluluk oluşursa o problemlerden bahsettikçe bunlar da <laughs> anksiyeteyi tetikleyeceği için, tamam mı? Sen bunlara hazır olacaksın. Tamam mı? Ve bunları aşacak o kendi yetenek kafanın içinde artık neyse, belki iletişim de kurabiliriz aşağıda yorumlarda veya topluluk kısmında veya Discord falan oluşturabiliriz eğer bir topluluk oluşturabilirsem. O zaman orada bu problemleri çözmeye çalışacağız rasyonel, realist yöntemlerle.